Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu videoda sizlerle orta alın enerji merkezi yani manas çakrayı aktive eden Adho Mukha Bhadrasana duruşunu uygulayacağız. O kadar rahat ki uyguladığınızda göreceksiniz. Gövdeyi öne doğru bırakıp alnı yere dokunduruyorsunuz ve beden gerçekten gerginliği atıyor. Ayak bilekleri, dizler ve kasıkları çalıştırıyoruz. Aynı zamanda esnetiyoruz. Tekniği aynen bu duruşta otururken uygulayacağız. Şu şekilde nefes al, ayak baş parmaklarını birbirinde bağlantıda tutarak dizleri yanlara doğru açabildiğiniz kadar açın. Nefes verirken kolları geriye uzatacağız. Elleri arkada bu şekilde kenetleyeceğiz. Nefes al, kolları düzleştir. Kolları geriye ve yukarı doğru kaldır. Nefes verirken gövdeyi sağa doğru çevir. Sağa doğru, sağ dizin önünde alnı yere dokunduracağız. Kolları geriye ve yukarı doğru çekin. Duruştayız. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken gövdeyi sola çevir. Sol dizin önünde alnı yere dokundurun. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Çıkarken nefes al, ortaya dön. Kolları indir. Nefes verirken elleri çöz, bacakları birleştir. Eller uylukların üzerinde. Derin nefes al.